Güncel. Darbeler, finansal operasyonlar ve terör, bunlara maruz kalan ülkelerin safını değiştirmek için kullanılan organizasyonlardır. İddialı her oluşumun içinde yabancı istihbarat bulunmakta olup, içlerine bir noktadan sonra mutlaka sızarlar. Detaylar. bir. bin yedi yüzlerden sonra ülkemize aralıksız dış müdahale olmuştur. Yakın tarihimizdeki darbeler, cuntalar, finansal operasyonlar, suikastlar da bize hükmetmek isteyen küresel güçlerin eliyle bu amaçla yapılmıştır. iki. Amerika Birleşik Devletleri ve arkasındaki aileler, Hamas lideri İsmail Haniye'yi şehit ederek Hamas'a destek veren Orta Doğu'da Global Gateway'i bitirme gücüne sahip, arkadaki Yeni İpek Yolu projesine sahip küreselci ailelere kararlılık mesajı verdiler. Ki bir hareketin lideri hedef alınıyorsa o kompozisyonun kapanması isteniyordur. üç. Hamas lideri İsmail Haniye, Tahran'da güvenli evde suikasta uğradı. Hamas lideri İsmail Haniye'nin şehit edilmesinin ardından Türkiye'de bir günlük yas ilan edildi. Batı adına İsrail'de ve C H P'de krize yol açtı. dört. İsrail, konuşulduğu kadar, manşetlere çıkartıldığı kadar önemli ve büyük ülke değildir. Ancak arkasındaki güçler büyüktür. İsrail, baronlar adına vekaleten, hiçbir etik, vicdani, insani değer taşımadan vurdu, öldürdü. Dünya sistemini elinde tutan güçler, bu katliamlara, onay verdiği suikastlara yeşil ışık yaktığı için Tel Aviv durmadı. beş. Ekonomide güçlü olmak için sadece üretmek yetmez. Üretimde çok güçlü olmanıza rağmen ham madde ve enerjide sorununuz varsa, ekonominiz dış operasyonlara kırılganlığa açıktır. Üretip sattıklarınızı alanları siyaseten kontrol edemezseniz, yine ekonominiz kırılganlığa açıktır demektir. altı. Hindistan Delhi'deki G yirmide küreselcilerin İpek Yolu projesine karşı Hindistan Koridoru kararı alındı. Türkiye projeye dahil edilmedi. Hindistan Koridoru hamlesiyle derin Amerika hem Avrupa'yı kontrol edecek hem de Çin'i durduracaktı. Türkiye'de karşı hamle olarak Kalkınma Yolu projesini Irak'la hayata geçirmeye çalıştı. İki hafta sonra Kerkük'teki Hava Savunma Komutanlığı Türk SİHA'sını düşürüp Türkiye'ye mesaj verildi.